Şu anda Beşiktaş'ın alması gereken birinci transfer forvetken şimdi bir haberler çıkarttılar. La Fontaine'den masallar.
Aston Villa.
Aston Villa Abraham'ı istiyormuş. Unai Emery futbolu unutmuş o zaman. Ben sana söyleyeyim ki çok başarılı bir teknik direktör. Unai Emery hayatta Abraham almaz. Bak net söylüyorum. Resmi teklif yok. Resmi teklif olsa okey diyeceğim. Resmi teklif olsa bile Aston Villa'nın elinde patlar Abraham. Sahaya çıkamaz. Bir maç bile oynayamaz. Bak net söylüyorum. Aston Villa'nın oyuncu kadrosu, oyuncu kalitesi, oyun kalitesini o kadar iyi bildiğim için yani oradaki <laughs> oyuncuları yani orada oyunu bozar Abraham. Abraham Beşiktaş'ta oyunu bozuyor. Aston Villa'da mı bozmayacak? Yani eğer öyle bir şey varsa hızlı bir şekilde 3'e 5'e bakmadan Beşiktaş, tabii Beşiktaş yollasın Abraham'ı.
He, Abraham'ı da yollasın diyorsunuz.
Onun yerine kimi alsa hiçbir şey yapma. Kayseri'den Onaku'yu al. Git Rize'den şeyi al. Alisson'u al. Daha bir sürü daha oyuncu var. Kendi liginden oyuncu al. Daha iyi oynar Abraham'dan.